Özka Balık Üretim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sepet sistemi ile yavru alma ve işte artıları eksileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şöyle sepetlere doğru giderken devam edelim buradan. Dumbo koiler arkadaşlar, bunları gördünüz mü bilmiyorum ben de. Dumbo koi gençler inşallah büyüdüklerinde daha da güzel kulaklara sahip olacaklar. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi sepet sistemini birebir kullanıyorum, uyguluyorum arkadaşlar. Sepet sisteminin şöyle uygun bir yere geçip anlatayım. Yavrulardan anlayacaksınız zaten. Sepet sisteminin ne gibi faydaları var? Bunlardan bahsedeceğim ilk başta. Ve nasıl uyguluyoruz onu da anlatacağım. Sepet sistemi dediğimiz olay şu. Gördüğünüz gibi bir özel fileler. Bunlardan yapmış olduğumuz kare şeklinde bir sepet aslında. Bunu içine damızlık balıkları koyarak şöyle netlerse göstereyim. Damızlık doğuma yakın veya komple de koyabilirsiniz. O artık size kalmış. Balıklarınızı koyarak yaptığımız bir işlem. Damızlık balıkları koyduk. Yeterince bitki koyduk. Ben bu şekilde de uyguluyorum yani. Yine de yavruların saklanması için bitki de koyuyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi bitkileri de koyuyoruz. Ve sonuç bu arkadaşlar. Şöyle buradan çok gözükmeyebilir. Şöyle yaparsak, netlersek daha da iyi gözükecektir. Sonuç gördüğünüz gibi bu şekilde yavrular sağlıklı bir şekilde kurtulmuş oluyor arkadaşlar. Bunun artıları dediğim gibi neredeyse kayıpsız yavru elde etmiş oluyoruz. Yani neredeyse dediğim gibi neredeyse kayıpsız yavru elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde verimli bir üretim yapmış oluyoruz. Bu %100 verimli midir? Değildir. Balıklar burada daha çabuk yıpranıyor. Dar alana hapsediyoruz nihayetinde. Balıklar daha çabuk yıpranıyor ve yani yeniden damızlık ihtiyacınız doğabiliyor tekrardan. Doğabiliyor derken yani sık damızlık değiştirme ihtiyacı duyuyorsunuz. Kendi halinde rafya sistemi veya direkt bitkili sistemlerden biraz daha yıpratıcı bir sistem. Daha doğrusu balığı yıpratan bir sistem. Bilginiz olsun. Bu konuda uyarıyı yapmış olalım.
Hatta şöyle de hemen denk gelmişken yeni yavruyu da çekebilirsek. Tabii kaçtı ama daha kesesi aynen şöyle hafif gözüktü. Kesesi üzerinde yeni yavrular da burada da doğumu yeni başlamış. Balıklar gözüküyor, yavrular, yeni yavrular. Şöyle yakaladım şurada yerde bir tane. Şöyle yakalarsam. Gördüğünüz gibi kesesi yeni sarı halde ufak ufak takılmaya başlıyor. Bugün doğmuş yavru diyelim arkadaşlar. Kurtulma şansı yüksek fakat damızlıklarınızı ara ara geniş akvaryumlara, yani bulunduğu akvaryumlara veya salıp bir ay dinlendirme yaparak da uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi verimi yüksek. File altı temizliği içinde işte çöpçü olsun, salyangoz olsun, vatoz olsun kullanmanız gerekir. Yoksa kullanmadığım bir akvaryumu göstereyim mesela. Daha doğrusu yeni attığım bir akvaryumu göstereyim. Şöyle zemin yapışmış halde duruyor. Fakat salyangozdu, işte çöpçüydü, vatozdu. Bunları kullandığınızda bu şekilde tane tane duruyor ve bunu dip çekiminde rahat rahat atabiliyorsunuz. Ama yapışık halde olduğu zaman maalesef o işlemi uygulayamıyoruz. O işlemi uygulamadığınız için akvaryum temizliği olmamış oluyor, bilginiz olsun. Yavru dediğim gibi balıkları dinlendirdiniz. İşte ara ara dinlendirme yaptınız. Sonrasında yavruları nasıl uyguluyorum? Yavruları da görmüş olduğunuz şu akvaryumlarda yine yüzlerce yavru var. Burada yeterli yoğunluğa ulaştığı zaman balıklar buradan bu yavruları kendi suyuyla beraber şöyle küçük akvaryumlarıma gördüğünüz gibi, yani küçük akvaryum derken ikiye bölünmüş akvaryumlara alıyorum. Sebebi de niye böyle küçük bir akvaryum alıyorum? Sebebini de onu direkt açıklayayım sizlere. Bunun sebebi ise yavruların bu boyda, daha ufak boyda yeme daha çabuk ulaşmaları, kolay bulmaları için direkt boylandırmaya, büyük akvaryumlara atmıyoruz. Dediğim gibi sebebi yeme daha kolay ulaşması ve daha etkili bir şekilde büyümesidir. Bu yüzden atmıyoruz yani şeye, direkt büyük akvaryuma. Hangi boya geldiğinde büyük akvaryuma atıyoruz? Şöyle göstereyim. Biraz daha şu şekilde aralarında seçilenler var. Mesela bu ikisinden bir boylandırma yapıp büyük akvaryuma geçecek olanlar var. Boylandırma yaparak veya boylar eşitse olduğu gibi şöyle, nerede var benim? Mesela şurada boylandırma akvaryumları var. Gördüğünüz gibi burada boyları seçebilirsiniz.
Yani boy özelliklerini görebilirsiniz. Bu şekilde daha sıcak olan ve daha büyük olan akvaryumlara aktarıyorum bu şekilde. Bunların yerleri hazır. Az önce gösterdiğim balıkların yerleri hazır. Buraya gelecekler. Aynı sudan, aynı filtreden oluşturduğum suyla yaklaşık bir aydır çalışıyor. Önden hazırlıkları yapılıyor. Ardından büyük akvaryumlara geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine büyük boy, daha yani büyük boylar. Buraya yeni geçtiler, bunlar da çok olmadı. Gördüğünüz gibi boylandırmaya geçiyor. Boylandırma akvaryumuna geçiyor. Buradan ise ara boylar seçilerek devamlı ara büyük boylar, içlerindeki büyük boylar seçilerek diğer şu daha büyük olan akvaryuma geçiyor. Bu şekilde hem boylandırma yapılmış oluyor hem de balıkların sağlıkları yerinde sağlıklı bir şekilde büyümüş oluyorlar. File sisteminde izlediğim yol bu şekilde. Dediğim gibi bütün filelerimde bolca bitkilendirme ve dişi sayısını erkek sayısını orantılı bir şekilde, yani fazla olmayacak şekilde tutarak yapıyorum. Bu şekilde durum. Başka farklı bir şeyler. Mesela şurada platilerim var. Bumblebee plati. Aynı şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi üretim farklı değil. Burada da yine yüzlerce yavrumuz var. Üretim sistemi aynı şekilde, dışarıda bitkiler, içeride bitkiler, damızlıklar ve sonuç arkadaşlar gördüğünüz gibi yavrular bu şekilde. Burada belirli boya gelince farklı farklı akvaryumlara, şöyle önceden hazırlamış olduğum büyük akvaryumlara geçiyorlar. Burada da kılıçlar var. Bu kılıçlarda da sepet vardı. Belki bir önceki videomda çıkmıştır. Gördüğünüz gibi burada artık sayısı orantılı bir şekilde az olduğu için başka yere kımıldatmadık. Damızlıkları aldık buradan. Bunlar burada boylanacak, büyüyecekler inşallah. Yanında da damızlık yeşil ve kırmızı tetrazonlarımız, transgenetik tetrazonlarım. Burada inşallah bunların arasından da bir üretim deneyeceğim. Onun da videosu gelir zaten. Diğer boylandırmadaki kılıçlar, büyüyen kılıçlar. Bu aşağıdaki bir altta gösterdiğim arkadaşların damızlıklar arkadaşlar. Onlar da burada. Şöyle bunların anne ve babaları bu şekilde buradalar. Başka hazır kılıçtan mevzu bahis açılmışken şöyle de akvaryumları göstereyim. Şurada da koyu kılıçlarım var. Su biraz bulanık olabilir ama şöyle yavruları da göstereyim. Burada maşallah esirgemeyin yavrular. Artemi yedim artık, karınlar doydu gördüğünüz gibi. Hif'in albino kılıçlar da burada.
Onları da üst kattaki akvaryuma, büyük akvaryuma damızlık boylandırma diye tabir ettiğim 1,5 metrelik yaklaşık 400 litre su olan akvaryuma koyacağım. Hem görsel olacak hem de orada büyüyecek onlar. Onun da videosunu çekerim zaten inşallah fırsatım oldukça. Dumbo koilerin damızlıkları, yavrular, alttan gelen yavrular. Bu şekilde üretimde son gaz devam ediyor inşallah. Şöyle Metal Snakeskin Blue Tail damızlıklarım. Tabi netlerse kamerayı aynen şöyle şu şekilde. Onlar burada. Başka göstereceğim farklı tür. Şurada şeyler var. Albino Saddle Black White mozaikler var arkadaşlar burada da. Gördüğünüz gibi hem albino atıyor hem normal şekilde olan Saddle Black gençler. Bunlar da güzel kan inşallah büyüdüklerinde daha formları daha belli oluyor. Şurada damızlıklarım var. Onlar da devam edecek inşallah. Albino Saddle Black'ler. Şurada HP White'larımız var. Andre Livkan HP White'larımız. Sağ olsun bunlar da hediye gelmişti. Çoğalıyorlar. Burada da boylandırma için aldığım balıklar. Bunlar bayağı boylandılar. Kendilerini kurtardılar aslında. L144, Red Marble, düz vatoz, tül olanları var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde üretim son gaz devam ediyor inşallah. Burada da full gold'larımız mevcut. Onlar da yavaş yavaş çoğalıyor. Durum bu şekilde. Şunları da şöyle göstereyim. Sepet sistemi. Daha dün aldım bunları. Yavru yok henüz. Herkese keyifli hobiler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese keyifli hobiler diliyorum.